Sevgi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi kertenkele.
Başka?
Kertenkele.
Için bana kızarsa? Merak etmeyin. Kimseye kolyeyi bulmak için gittiğimi söylemem.
Kertenkele kardeşini cırmalıyor. Burnumda bir şey yok.
Burnu temiz Ahmet'in.
Şimdi aşağıya bak yok.
Ahmet de temiz. Neye bakıyor?
Arabaya binmek yok.
Neye bakıyoruz biz? Ertuğrul'a bakıyoruz.
Arabaya binmek yok.
Hangi arabaya binmek yok?
Bu. Bana binmek mi arabaya? Binek mi?
Kimin arabası?
Ama benim.
Araba kimin?
Bu.
Silgi kimin?
Şeyi benim.
Al tut al.
Bacak oladık.
Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber. Söyle bakalım bir.
Yallah bismillah, yallah bismillah.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahümme salli ala.
La si
Baştan söyle. Allah.
mesalli ah. O kim lo?
Sana demiyor, sana demiyor. Lan yok. Söyle.
Kim?
Allahümme salli ala. Diğer.
Duyuyor mu?
Hı hı.
Allahümme salli ala sizi Muhammedin Nebi Allah
Seyyidina alihi ve sahbihi ve sellem.
Bisalim.
La ilahe illallah. Şey söyle Ahmet bir ya Resulallah.
Ya Rabbim ya Resulallah.
Kim diyor onu?
Ben
Fatoş mu diyor?
Fatoş mu baba mı?
Hangisi?
Babam mı Fatoş mu? Babam mı Fatoş mu diyor? Babam mı Fatoş mu?
Ahmet söylüyor.
Ben söylemiyorum.